Şimdi bir düşünün, önünüzde karmaşık bir problem var ve bunu çözmek için iki temel yol hayal edin. Biri, böyle eldeki en parlak, en iyi görünen parçaları hemen kapıp birleştirmeye çalışan, biraz aceleci bir zanaatkar gibi.
O an için en iyi olanı seçiyor ve devam ediyor.
Aynen. Diğeri ise e, daha çok bir saat ustası gibi sabırla her bir parçanın daha küçük birimlerle nasıl birleştiğini planlıyor, büyük resmi görmeye çalışıyor. İşte bugün bu iki temel düşünce yapısını, yani algoritmik problem çözmenin iki ana direğini masaya yatırıyoruz. Hızlı ve gözü kara, açgözlü yaklaşım ve daha metodik ama çok daha güçlü olan dinamik programlama. Ve bu iki yaklaşım aslında sadece kod yazarken değil, günlük hayatta verdiğimiz kararlarda bile farkında olmadan kullandığımız zihinsel modeller. Bu yolculukta da rehberimiz Stanford Üniversitesi'nden Tim Roughgarden'ın Algorithms Illuminated serisi olacak.
Buradaki amacımız sadece bilgisayar bilimi kavramlarını anlamak değil, aynı zamanda problem çözmeye yönelik bu iki farklı zihinsel modeli ve ardındaki o ilginç hikayeleri de keşfetmek.
O zaman haydi bu konunun detaylarına inelim.
Açgözlü yaklaşımla başlayalım istersen. Adı aslında her şeyi anlatıyor. Açgözlü bir algoritma, bir problemi her adımda o an için en iyi görünen kararı alarak çözmeye çalışır.
Yani anlık düşünüyor, kesinlikle. Roughgarden'ın kullandığı iki harika terim var. Bu kararlar myopic, yani kısa görüşlü, sadece o anki duruma odaklanıyor ve irrevocable, yani geri dönülemez. Bir kere karar verdin mi, tamam, onunla yaşamak zorundasın. Anladım. Yani tasarlaması çok kolay ve muhtemelen çok hızlı çalışıyor ama bir geri alma tuşu yok. Bu biraz şey gibi, navigasyon kullanmadan sadece bir sonraki en geniş görünen sokağa saparak hedefinize ulaşmaya çalışmak gibi.
Harika bir benzetme, bazen işe yarayabilir.
Evet ama çoğu zaman sizi bir çıkmaz sokağa veya şehrin bambaşka bir ucuna götürebilir. Peki bu risk ne kadar büyük? Bu riski görmek için harika bir vaka var, işleri sıraya koyma sanatı. Elinde tamamlanması gereken bir sürü iş olduğunu düşün. Her işin bir ağırlığı var, yani önceliği, bir de uzunluğu, yani ne kadar süreceği.
Tamam.
Amacımız ağırlıklı tamamlanma sürelerinin toplamını en aza indirmek. Yani kısacası önemli işleri çok bekletmek istemiyoruz.
Tamam.
Sezgisel olarak bir önceliklendirme yapmamız lazım. Aklıma hemen iki fikir geliyor. Birincisi, belki öncelik puanından süresini çıkarırız. Yani W eksi L. En yüksek çıkan sonucu ilk sıraya koyarız. Buna fark kuralı diyelim.
Kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Yüksek öncelik ve kısa süre bu farkı büyütür.
Evet.
İkinci bir fikir de önceliği süreye bölmek olabilir. W bölü L, bu da bir tür verimlilik skoru gibi. Buna da oran kuralı diyelim.
E, bu da mantıklı.
İkisi de ilk bakışta gayet makul açgözlü stratejiler. Ama işte işlerin ilginçleştiği yer tam da burası.
Bu iki mantıklı stratejiden biri tamamen yanlış.
Nasıl yani, tamamen mi yanlış? Yani küçük bir farktan bahsetmiyoruz, değil mi?
Hayır hayır, feci şekilde yanlış sonuçlar verebiliyor. Çok basit bir örnek düşünelim. İki işimiz var. İş birin ağırlığı üç, uzunluğu beş. Oldukça önemli ama uzun süren bir iş.
Tamam.
İş ikinin ise ağırlığı bir, uzunluğu iki. Daha az önemli ama hızlı bir iş.
Tamam, dur aklımdan bir hesaplayayım. Fark kuralına göre W L, iş birin skoru üç eksi beş yani eksi iki. İş ikinin skoru bir eksi iki yani eksi bir. Kural diyor ki daha yüksek skorlu olan iş ikiyi önce yap.
Aynen. Peki bu sıralamanın toplam maliyeti ne oluyor? Eğer önce iş ikiyi yaparsak, iş iki iki dakikada biter, maliyeti bir çarpı iki.
Hı hı. İş bir ise hem iş ikiyi hem de kendini bekler. Yani yedinci dakikada biter. Maliyeti de üç çarpı yediden yirmi bir olur. Toplam maliyet iki artı yirmi bir yani yirmi üç. Peki ya oran kuralı? İş birin oranı üç bölü beş yani sıfır nokta altı. İş ikinin oranı bir bölü iki yani sıfır nokta beş. Oran kuralı tam tersini söylüyor. Önce iş biri yap.
Evet, bu durumda maliyet ne olur? Önce iş biri yaparsak beşinci dakikada biter, maliyeti üç çarpı beş yani on beş. İş iki, iş biri bekler ve yedinci dakikada biter. Maliyeti bir çarpı yedi. Toplam on beş artı yedi yani yirmi iki. Gördün mü? Küçücük bir örnekte bile fark kuralı sınıfta kaldı ve daha kötü bir sonuç verdi. Aslında Whale oranının her zaman en iyi sonucu verdiği matematiksel olarak kanıtlanmış.
İnanılmaz. İki mantıklı sezgiden birinin bu kadar kesin bir şekilde yanlış olması çok şaşırtıcı. Peki Whale oranının sırrı ne? Neden bu kadar iyi çalışıyor?
İşte işin büyüsü o. Oranın neyi temsil ettiği. Whale oranı aslında bir işin birim zamanda ne kadar değer ürettiğini gösteren bir verimlilik ölçüsü.
Anladım, verimlilik.
Evet, bir sonraki adım için en verimli seçeneği tercih etmek, bu özel problemde tesadüfen değil, yapısal olarak en iyi sonuca götürüyor. Bu, açgözlü bir seçimin ne zaman akıllıca olabileceğine dair harika bir sezgi sunuyor bize. Tamam, yani bu kural o özel problem için harika çalışıyor. Ama bu beni düşündürüyor. Acaba açgözlü yaklaşımın sadece şans eseri değil de matematiksel olarak her zaman en iyi sonucu verdiğini kanıtlayabildiğimiz durumlar var mı?
Böyle görkemli bir zafer anı mevcut mu?
Hem de nasıl? Her gün kullandığımız bir teknolojinin tam kalbinde yer alıyor. Kayıpsız veri sıkıştırma.
M P üçler zip dosyaları gibi mi?
Aynen öyle. Bunların arkasındaki sihirbazlardan biri Huffman kodlamasıdır ve bu, açgözlü yaklaşımın en saf ve en başarılı uygulamalarından biri. Dur bir saniye. Veri sıkıştırma gibi bu kadar temel ve karmaşık bir teknolojinin arkasındaki ana fikrin bu kadar açgözlü ve basit olması kulağa neredeyse fazla iyi geliyor. Yani her adımda en bariz, en kolay seçimi yaparak nasıl olur da genel resimde en verimli sonuca ulaşabiliyorsun? Bu sezgilerimize aykırı gibi.
Kesinlikle öyle hissettiriyor ama işin dehası da burada. Huffman kodlaması ön eksiz yani prefix free kodlar denen bir prensibe dayanır. Bu şu demek, eğer metninizde en sık geçen A harfinin kodu sıfır ise, başka hiçbir harfin kodu sıfır ile başlayamaz.
Evet.
Mesela sıfır, bir olamaz. Bu, bir veri akışını çözerken acaba bu sıfır tek başına bir A mı yoksa bir sonraki harfin başlangıcı mı gibi bir belirsizliği tamamen ortadan kaldırır.
Tamam, bu ön eksiz kod yapısı akıllıca. Peki en iyi kodları, yani en kısa dosya boyutunu verecek kodları nasıl buluyoruz? Huffman'ın açgözlü stratejisi tam olarak ne yapıyor?
Strateji inanılmaz derecede basit ve zarif. Şöyle işliyor, metindeki her harfin frekansını yani kullanım sıklığını sayıyorsun.
Hı hı.
Sonra her adımda en düşük frekansa sahip iki sembolü veya sembol grubunu bulup onları yeni bir üst düğüm altında birleştiriyorsun. Bu yeni düğümün frekansı da ikisinin toplamı oluyor. Ve tüm semboller tek bir ağaç altında birleşene kadar bu işleme devam ediyorsun. Bu kadar.
Gerçekten bu kadar mı? Sadece en nadir kullanılan iki şeyi alıp birleştirmek mi?
Evet, sadece bu. Ve bu basit açgözlü strateji her seferinde matematiksel olarak en uygun, yani en kısa ortalama kod uzunluğunu veren sonucu üretiyor.
İnanılmaz. Bu açgözlü yaklaşımın nadir ama görkemli zaferlerinden biri anlaşılan.
<laughs> Kesinlikle.
Açgözlü yaklaşımın hızına ve bazen işe yaramasına hayran kaldım. Ama ilk örnekte gördüğümüz gibi genellikle bir kumar. Peki ya emin olmamız gerekiyorsa, ya en iyi çözümü bulmak bir olasılık değil de bir zorunluluk ise, o zaman ne yapacağız?
İşte bu noktada sahneye usta bir satranç oyuncusu gibi düşünen dinamik programlama çıkıyor. Açgözlü yaklaşımın aksine dinamik programlama anlık en iyi kararı vermez. Tüm olası alt problem çözümlerini değerlendirir ve bunlardan en iyisini birleştirerek genel en iyi çözümü bulur.
Dinamik programlama. İsmi kulağa çok karmaşık ve etkileyici geliyor. Bilgisayar bilimleriyle ilgisi olmayan biri için neredeyse korkutucu.
Aslında temel fikri oldukça anlaşılır. Büyük problemi, çözümü bilinen daha küçük ve birbiriyle örtüşen alt problemlere ayırmak ve her alt problemi sadece bir kez çözüp sonucunu bir hafıza tablosuna kaydetmek. Yani aynı soruyu tekrar tekrar çözmek zorunda kalmıyorsun.
Aynen öyle. Satranç oyuncusu gibi birkaç hamle sonrasını düşünür ve her olası senaryonun sonucunu aklında tutar.
Peki bu garip isimlerden geliyor. Burası tam bir vay be anı çünkü hikayenin matematikle neredeyse hiç ilgisi yok. Tamamen bürokrasiyle ilgili.
Kesinlikle. Mucidi Richard Bellman, bin dokuz yüz ellilerde Rand Corporation'da çalışıyor ve o dönemki Savunma Bakanı'nın araştırma kelimesine karşı inanılmaz bir takıntısı, hatta nefreti var. Adam bu kelimeyi duymak istemiyor.
Nasıl yani? Kelimenin kendisinden mi nefret ediyor?
Evet evet, proje bütçelerinde araştırma kelimesini gördüğü anda üstünü çiziyormuş.
Yani Bellman çığır açan bir matematiksel planlama tekniği buluyor ama projesinin iptal edilmemesi için adında araştırma kelimesini kullanamıyor. İnanılmaz bir durum.
Aynen öyle. O da kimsenin ne anlama geldiğini sorgulayamayacağı kadar havalı ve anlamsız bir isim buluyor. Dinamik programlama. Vay canına. O zamanlar programlama bugünkü gibi kod yazmak değil, daha çok planlama veya program yapma anlamına geliyor. Dinamik kelimesi ise sadece kulağa güçlü ve etkileyici geldiği için orada çalışmasını bu şekilde gizleyebilmiş.
Bu harika bir hikaye. Peki bu güçlü tekniği daha somut bir problem üzerinde görebilir miyiz? Herkesin anlayabileceği bir örnek var mı?
Olmaz mı? En klasik örneklerden biri sırt çantası problemidir. Senaryo basit. Bir hırsızsınız ve sırt çantanızın belirli bir kapasitesi var. Evdeki her eşyanın bir değeri ve bir boyutu var. Amacım da çantaya sığacak şekilde en değerli eşyaları çalmak.
Aynen. Eğer aç gözlü olsaydım belki en değerli eşyayı alırdım. Ya da en küçük olanı alıp daha çok eşya sığdırmaya çalışırdım. Ama tahmin ediyorum ki bu stratejiler en iyi sonucu vermiyor. Dinamik programlama nasıl yaklaşıyor bu probleme?
Dinamik programlama şöyle düşünür. Listenin sonundaki eşyayı, yani en ince eşyayı çantaya almalı mıyım, almamalı mıyım? Bu basit soru büyük problemi iki tane daha küçük, daha basit probleme ayırır.
Tamam, bu iki senaryoyu takip edelim. Birincisi, son eşyayı almazsam ne olur?
Eğer almazsan problemin artık ilk n eksi bir eşya ve aynı çanta kapasitesiyle en değerli kombinasyonu bulma problemine dönüşür. Yani problem biraz küçülmüş oldu.
Anladım. İkinci senaryo, eğer son eşyayı alırsam.
Bu durumda hem çantamda yer azalacak hem de değerli bir şey kazanmış olacağım.
Kesinlikle.
Eğer alırsan problem ilk n eksi bir eşya ve n'inci eşyanın kapladığı yer kadar azaltılmış bir kapasiteyle en değerli kombinasyonu bulma problemine dönüşür.
Tabii bu küçük problemin sonucuna az önce aldığın eninci eşyanın değerini de eklemen gerekir.
İşte bu çok zekice. Yani en iyi çözüm bu iki küçük problemin çözümlerinden hangisi daha yüksek değer veriyorsa o olacak. Ve bu mantığı geriye doğru her eşya için uygulayarak en başa kadar gidip en optimal sonucu buluyoruz. İşte dinamik programlamanın büyüsü bu. Alt problemlerimiz artık iki boyutlu hale geliyor. Kaçıncı eşyaya kadar baktığımız kalan çanta kapasitesi, her bir alt problemi bir kere çözüp hafızaya alarak en sonunda büyük problemin nihai cevabını garantili bir şekilde buluruz. Bir dakika, genetik dizilim gibi biyolojik bir gizemi çözmenin, bir hırsızın çantasını doldurmasıyla aynı temel mantığa dayanması. Bu biraz akıl almaz değil mi?
Yani alt problemlere ayırma fikri burada tam olarak nasıl işliyor? Hırsızın son eşyayı alayım mı demesi gibi burada da son harfi eşleştireyim mi diye mi soruyoruz?
Sorun tam olarak bu. Mantık inanılmaz derecede benziyor. Problem şu, elimizdeki iki gen dizisini, mesela A G G C T ve A G G C A'yı en az ceza puanıyla nasıl hizalayabiliriz? Cezalar harflerin uyuşmamasından veya boşluk eklenmesinden gelir. Bu hizalamada evrimsel akrabalıkları anlamak için hayati önem taşır.
Yani yine son adıma odaklanıyoruz. Bu seferki son adımımız ne? Hizalamanın son sütunu. Üç olası senaryo var. Birincisi, son sütunda iki diziden de bir harf eşleşir. İkincisi, birinci diziden bir harf gelirken ikincisinden bir boşluk gelir. Üçüncüsü ise tam tersi.
Anladım.
En iyi hizalama, bu üç durumdan kaynaklanan daha küçük hizalama problemlerinin en iyi, yani en düşük ceza puanlı çözümüdür. Anladım. Alt problemlerimiz yine iki boyutlu hale geliyor. Birinci dizinin ne kadarını hizaladık, ikinci dizinin ne kadarını hizaladık. Bu sistematik yaklaşım, o sonsuz gibi görünen olasılıkları yönetilebilir bir boyuta indiriyor. Bu gerçekten de farklı alanlarda aynı düşünce yapısının ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtı.
Kesinlikle farklı görünen problemlerin altında yatan bu ortak yapıları görmek, algoritmik düşünmenin en heyecan verici yanlarından biri zaten.
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Bugün problem çözmenin iki farklı felsefesini gördük. Bir yanda hızlı, basit ve Huffman kodlaması gibi durumlarda inanılmaz zarif sonuçlar veren ama genellikle güvenilmez olan açgözlü algoritmalar.
Diğer yandaysa daha metodik, alt problemleri ayırma ve hafıza kullanma yoluyla garantili en iyi çözümü bulan güçlü bir teknik olan dinamik programlama. Ve unutmamak gerek, iş planlamada Wall oranının basit ama güçlü sırrını, Huffman kodlamasının sezgilere aykırı dehasını ve tabii ki dinamik programlama isminin o komik bürokratik kökenini.
Bunlar bu soyut kavramları akılda kalıcı kılan detaylar.
Kesinlikle öyle.
Ve şimdi sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakalım.
Memnuniyetle. Bu sohbette dinamik programlamayı hep bir şeylerin ilk n tanesi veya ön ekleri üzerinden işlerken gördük. Yani problemleri yap baştan sona doğru küçülttük. Peki ya bir haritanın iki noktası arasındaki en kısa yolu bulmak gibi bir problemi dinamik programlamayla nasıl çözerdiniz?
Hmm, ilginç bir soru.
Burada daha küçük alt problem ne anlama gelebilir? Bir yolu onun ön eklerine nasıl ayırırsınız? Bu sorunun cevabı yine dinamik programlamaya dayanan çok ünlü başka algoritmalara kapı aralıyor.